Hiçbir şey yapmayalım. Sayın Erdoğan, Sayın İnce,
Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan seçim çalışmaları kapsamında geldiği Adana'da Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'nde basın mensuplarıyla bir araya geldi.
sizi bu kahve içmek emin olun.
Seçimlerin selametle gerçekleştirilmesi için elinden geleni yaptığını belirten Oğan, Cumhurbaşkanı adaylarına bu konuda ziyaretlerde bulunduğunu söyledi.
Sayın Erdoğan, Sayın İnce, Sayın Kılıçdaroğlu, gelin sizin belirleyeceğiniz her yere ben gelirim. Bir kahve içmeye davet ediyorum sizi. Bu kahve içmek emin olunuz ki Türk toplumunda çok şahane bir etki yaratacaktır. Bizler savaşa girmiyoruz, bizler cenge gitmiyoruz, bizler seçime gidiyoruz. Ve seçimin selametle, suhuletle yapılması için ben Sinan Oğan olarak elimden geleni yapıyorum. Bununla ilgili Cumhurbaşkanı adaylarına çağrıda bulunuyorum, ziyaretlerde bulunuyorum. Hem <clears throat> basın toplantılarımda hem mitinglerimde asla herhangi bir Cumhurbaşkanı adayının yuhalanmasına müsaade etmiyorum. Herhangi bir kötü söze e, e, izin vermiyorum. Kendi taraftarlarımızın herhangi bir taşkınlık yapmasına asla müsaade etmiyorum. Ve zaten onlar da yapmıyorlar. Arkadaşlar, bu seçim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin rahatlıkla, suhuletle e, atlatabileceği bir seçimdir. Ancak bu seçimde bir sürü farklı şeyler devreye sokulmaya çalışılıyor. E, bu seçimde e, Türkiye e, Cumhuriyeti Devleti'nin e, suhuletle, sükunetle seçime girmemesi için bazı çevrelerin ciddi bir gayret içerisinde olduğunu görüyorum. Biz her tür imkanımızla bunun karşısında olacağız. Ülkemizin bir kaosa, bir çalkantıya sürüklenmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Ve bunun için de üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Türkiye temiz bir siyaset sayfası açmalıdır arkadaşlar. Türkiye'de temiz siyasetin zamanı gelmiştir ve biz artık temiz siyaseti konuşmalıyız. Biz bu ülkeyi nasıl yöneteceğimizi konuşmalıyız. Biz bu ülkeyi yönetirken bizim hangi inançtan, hangi etnik kökenden, hangi e, efendime söyleyeyim özel hayattan geçerek bugünlere geldiğimiz değil, bizim bu ülkeyi nasıl yöneteceğimiz önemli olmalı.
Siyasetteki sert dili de eleştiren Oğan, kardeşi kardeşe kırdırtmayın çağrısında da bulundu.
Bu ülke ne çektiyse bu tür seçim öncesi kamplaşma, kutuplaşma siyasetinden çekmiştir, tehdit dilinden çekmiştir. Kimseyi tehdit etmesinler, kimse o papuç bırakmaz o tehditlere ama ne gereği var? Bu ülkeyi lütfen kardeşi kardeşe kırdırtmaya çalışmayın.